Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator 2 1.42 sürümünde Audi RS3 Sportback 2011 modeli bir inceleyeceğiz. Öncelikle ürünün özelleştirme seçeneklerine bakalım. Dış kas aynı, değişmiyor. Alt tabloya bakacak olursak iki şeyini veriyor. Bir alçak, üst, bir de yüksek. Motorlarına bakacak olursak 4 farklı motor seçeneği mevcut. 10.000 lira, 10, 10, 15, biz 455'ini alıyoruz ve aldığımızda bize uyarı veriyor. Diğer aksesuarları sökmek ya da takmak istiyor musun? Kabul edelim. Üçüncü seçenek şanzıman da normal 7 vites tek seçenek. İç kısım da değişmiyor, aynı. Dış rengine bakacak olursak diğer şeylerde olduğu gibi değişik değişik renkler mevcut. Böyle şu renk mesela güzelmiş. Şöyle kendine özel renkleri de var. Moda özel. Kırmızı renk, beyaz. Beyaz olarak kalsın. Şuradan aksesuarlar neler varmış bakalım. Şurada film var. Film yapalım. Alt tabloya ne varmış? Şöyle alt yapalım. Farlara geldiğimiz zaman yine farlar da değişebiliyor. Filmli oluyor. Buna da film yapalım. Ön lastikler değişiyor. Bunlar kalsın. Jantlar değişiyor. Bunların da aksesuarları sökmek gerekiyor. Şöyle değişik değişik jantlar mevcut. Arka tarafta egzoz değişimi var. Çift egzoz, tek egzoz. Çift egzoz yapalım. Difüzör de değişiyor. Şöyle iki çeşidi mevcut. İlkinde egzozlar gözüküyor, ikincisinde gözükmüyor. Bizde gözüksün. Yine böyle bu şekilde. İç aksesuarlar var mı? İç tarafta aksesuar yok, koymamışlar. Biz şu anda onaylayalım ve o aracı satın alalım garajımızda. Şöyle kendimize. Aracı satın aldık. Binelim arabamıza. Evet, bu modun linkini, indirme linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet, biraz da yağmurlu havaya denk geldik. Aracımızı çalıştıralım. Evet. Şöyle içine bakacak olursak Yağmura denk gelmemiz biraz sıkıntı oldu. Aracı iç kısımda sürecek olursak şöyle bir dönelim. Araba uzun yola bir çıkalım. Arabanın sesini duyalım. Aracı iç sürümleri. Evet, şu anda direksiyon hassasiyeti falan normal standart. Sürümlerinde güncelleme geliyor. Maalesef. Bu arada bizden de kaynaklı olarak direksiyon hassasiyeti yüksek. Modların gitgide güncellenmesi sayesinde görüyorsunuz yağmurlu havalarda vesaire güzel bir şekilde yağmur şeklini veriyorlar. İç kısım biraz alçakta basınç gibi. Hızına falan da bakabiliriz. Evet. 90 hızını geçmiyor. Tabii ki geçmiyor. Mesela bu arada biraz daha geliştirilmesi lazım olduğunu söylüyorum. Şu anda gördüğünüz gibi ön tarafın tekerleri hassasiyeti çok yavaş. Onu gerçi ayarlar kısmından da değiştirebiliyoruz mantık olarak. Eğer eksikler gelince farlar yaptığı zaman pek ön tarafında da hafif çok alıyor. Şöyle aracı sağa çekelim, iç kısmını size detaylı gösterelim. Frenimizi yapalım şöyle. Baştan başlayacak şekilde. El frenimizi çektik. Aracımız gidiyor. Evet, durdurduk aracı. Şöyle bakacak olursak Audi'nin RS3 modeli. Modu güzel olmuş diyebiliriz.
Yani sistemler. Araba istiyor. İç kısmına da detaylı bakacak olursak bu şekilde üst kısımlar, arka kısımlar, aracı bir tekrar çalıştırma sesini duyalım. Bir çalışma haricinde aracın sesini çıkmıyor. Konser verip konser ve Alexa bile çıkmıyor. Sesi aracı. Herhangi bir ziyan olması yağmur veya olması olasılığı gerçek olması kesin. Şu anda silecekleri çalıştıramadım. Silecekleri çalışmıyor. Herhalde orada bir güncellemeye ihtiyacı var. Söyleyebiliriz. Evet. Arabasını yaptık. Umarım videoyu sevdiniz. Videoyu beğenmeyi, lütfen açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.